Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
VakVakTV'ye hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün serbest slime <laughs> yapacağız arkadaşlar. Herkes istediğini yapabilir. Yeni boyalar aldık. Onları tanıtacağım size. Bu arada büyük ve küçük kap çekilişi yapacağız yine.
<laughs> Her zamanki gibi
Yazı tura atıyoruz. Ben yazı diyeceğim.
ben Tura diyorum arkadaşlar. Hemen çekiliş. <laughs>
Zaten diyecek başka bir şey bırakmadım ona.
Yok. Başlıyorum. Evet.
Yazı.
Yazı.
Büyük kap benim arkadaşlar.
Her zamanki gibi yine şanssızlığımla başladım ama olsun. Güzel bir slime yapacağım sizlere.
Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Likit gıda boyası aldık arkadaşlar. Bu yeşil olan mesela Dekol Premium diye bir marka. Çok güzel bir şeye benziyor. İlk defa kullanacağız. 4-5 rengi var şu an elimizde. Sarı, mor, pembe ve siyahı var.
Diğer renkleri de yolda geliyor. Ve bu slime'lar aslında şey olacak.
Aynen.
Instagram slime olacak. Ve kıvamını kim güzel tutturabilecek?
Şunu bir açar mısın?
Hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Evet, en iyi yapanı tabii ki yine siz seçeceksiniz.
Arkada köpükler var gördüğünüz gibi. Onları İzmir'den aldık bu tatilimizde.
Evet, İzmir'den yine köpük aldık. Tıraş köpüğü eklemek istiyorum.
Ben tıraş köpüğü kullanmayacağım.
Ben de az dökeceğim bu sefer. Evet, suyumuzu unutmuşuz. Su aldık geldik. Ben biraz döktüm. Ben şundan dökmek istiyorum.
Ben bayağı bir su dökeceğim.
Johnson Baby şampuan.
Ben de vücut losyonu dökeceğim. Evet, vücut losyonumuz yavaş yavaş bitmiş durumda.
Ben şu an bir de boya dökeceğim. Yeşile gözümü yeşil kestirdim gözüme. Söyleyemedim. Evet, bakalım nasıl bir etkisi var. Çok meraklıyım. Bu damlatılıyor mu?
Hayır hayır, öyle değil. Damlatılıyor.
Ama nasıl damlatacağım?
Damlama.
Ağzı açık mı?
Açık açık, ağızları açık.
Kapandı mı? Ama damlamıyor.
Damlıyor.
<gasps> Damlıyormuş. Evet, bayağı koyu galiba renkler. Bir deneyelim.
Ben de pembe yapacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir boyaymış. Ben de merak ediyorum. Gıda boyası bu arkadaşlar. Oo. <laughs>
Pembe bayağı bir koyuymuş.
Pembe bayağı bir koyu. Hatta çok değişik bir şey yapacağım. İçine birazcık da siyah damlatacağım. Damladı. Biraz daha. Tamam, bu kadar yeter. Biraz koyu bir pembe olacak.
Ben diyorum ki yeşille sarıyı karıştırsak ne olur acaba bilmiyorum. Değişik bir şey olur mu acaba?
Dene bakalım. Ya ben bunun içerisine biraz tıraş köpüğü atsam mı diye düşünüyorum ama tıraş köpüğü haricinde o zaman şey atayım, ben vazgeçtim. Şampuan atayım.
Evet, fıstık yeşil oldu slime'ım şu anda.
Hiç merak etmeyin arkadaşlar çünkü benimkinin rengi çok daha güzel olacak. Evet.
Şu an gerçekten çok zıt iki renk yaptık ama çok güzel ikisi de.
Acaba başka ne atsam içerisine? Bir şey atmayacağım. Ben borakslı suyu dökeceğim. Ondan sonra köpükleri üzerine dökeceğim. Ya da önce köpükleri... Yok yok. Önce borakslı su dökeyim. Slime'ımızı belli bir kıvama getireyim.
Evet, fıstık yeşili slime'ıma ben de boraks su ilave edeceğim.
Bu sefer hiç şansın yok gibi duruyor ama. Çünkü gerçekten çok güzel.
Hani kıvamı önemliydi?
Kıvamı çok önemli. Ben o yüzden zaten tıraş köpüğü katmadım. Sıvı bir kıvamda olsun istiyorum. Seninki biraz katı olacak diye düşünüyorum.
Olmayacak bence çünkü ben o kadar çok katmadım.
Bayağı bir borakslı su döktüm. Umarım kötü olmaz. Evet. Benimkinde bir hata var gibi <laughs> arkadaşlar, tutmuyor. Acaba borakslı...
Fazla su mu ekledin?
Hayır, fazla su ekledim ama acaba borakslı su mu?
Hayır, benimki nasıl tuttu?
Tamam, hemen bunu kurtarmam gerekiyor.
Tıraş köpüğü eklemeyecekti gibi.
<laughs> Olsun. Kazanmak için her şeyi yapmalıyım. Evet, şimdi kıvamını almaya başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar, tıraş köpüklü hemen etki ediyor yani tıraş köpüğü olması.
Nasıl yumuşak görüyorsunuz. Birazcık dinlendireyim ben, sen bitirene kadar bekleyeyim. Evet, rengi de güzel olmadı. Boş verin arkadaşlar. Hiç olmadı bence.
Hayır. Çok güzel bir pembe oldu arkadaşlar.
Evet ama sen pembe bilerek yapmadın şu anda.
Hiç merak etmeyin.
Neon pembe ve neon yeşil oldu bence şu an renklerimiz.
Gıda boyaları çok güzelmiş ama.
Evet, gerçekten güzelmiş.
Sen neden bekletiyorsun?
Dinlenmesi için.
Çok kalın oldu değil mi?
Hayır. Kalın mı bu?
Evet, artık elimi batıracağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Kalın mı arkadaşlar? Şöyle görüyorsunuz.
Şu an Fatih benim üzerime oynuyor.
<laughs>
Gayet de yumuşmuş bak.
Evet, benimki de şu anda tuttu arkadaşlar sayılır.
Dinlenmesini bekleyelim 2 dakika. Ne renk köpük eklesem diye bakıyorum şu anda. Ve ben karar verdim. Şu sarı köpüğü alabilir miyim?
İnanmıyorum. Benim ekleyeceğim köpüğü hangisi? Kalın mı küçük mü? Büyük mü?
Hayır, büyüğünü istiyorum.
Buyur. Ben ekleyecektim ama.
Zaten ne yapıyorsun?
<laughs>
Oraya sıçradı.
Evet, bu şu anda ben buna birazcık ya hala tutturamadım ben.
Slime yapmayı bir öğrenemedin. Yani gerçekten.
Ya hayır hayır, şimdi mükemmel olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz.
Şimdi geliyor benim köpüklerim. Geliyor, geliyor.
<laughs>
Geliyor. Bütün köpüğü döktüm. Çünkü amacım köpüş köpüş bir slime yapmak.
Evet arkadaşlar, işte görüyorsunuz bakın. Gayet güzel çevirmesini başardım.
Bakayım.
Hayır. <laughs> Göstermem.
Kalın oldu çünkü, değil mi?
Hayır. Kalın veya değil. Fark eder mi? Fark etmez. Bakın gayet güzel bir kıvamlı oldu. <laughs> Ben buna biraz daha bundan dökmek istiyorum.
Çünkü yumuşatmaya çalışıyor.
<laughs>
Şu anda yapamadı.
Hiç merak etmeyin.
Ama benim slime'ım bitiyor. Bekleyeyim mi seni?
Yo, bitirebilirsin. Beni tutan arkadaşlarıma hiç ama hiç
Seni tutan arkadaşlar mı var?
boş çıkartmayacağım.
Öyle bir şey mi var?
Tabii ki birçoğu beni tutuyor bence.
Hayır, bence öyle bir şey yok. Onlar haksızlık yapmıyorlar. Kim güzel yapıyorsa onu tutuyorlar.
Tamam, yorumlara atabilirler o zaman. Yorumlara yazabilirler. Bakar mısınız arkadaşlar? Oh, mis gibi oldu. Şimdi buna köpük de ekleyince arkadaşlar harika olacak.
Seni bekliyorum.
Tamam, bir saniye. Ben bunun içerisine hiç düşünmüyordum ama yeşil mi mavi mi karar veremedim. Bakıyorum bakıyorum. Bence bunda yeşil çok güzel gider. Ama küçük köpüklerden koyacağım. Bakalım nereden açılıyormuş. Bunları yine söylüyorum arkadaşlar. İzmir'den aldık. İzmir'den bizzat kendimiz gidip aldık.
İzmir'de Kemeraltı'nda çarşıda bir mağazadan aldık.
Evet, Kemeraltı'nda satılıyor bunlardan bolca.
Evet. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Pembenin üzerine yeşil. Gayet güzel gitti. Şöyle bolca döküyorum. Bence bu kadar yeterli. Bakalım hangimizin Instagram slime'ı güzel olacak.
Sizce kiminki arkadaşlar? Zaten belli değil mi?
Üf, şu renge bakar mısınız arkadaşlar? Yani pembenin üzerinde yeşil çok güzel oldu gerçekten.
Bence yeşilin üzerinde sarı daha muhteşem oldu.
Şöyle ben kabımdan dışarı alacağım.
Şu fazla köpüklerini toplarsam ben de dışarı alacağım.
Evet, şöyle köpüklerimi koydum. Biraz köpüklerim
Ben bence biraz daha burada karıştırayım çünkü Fatih'in bütün köpükleri bana bulaşacak.
dağıldı. Şöyle. Evet, pembenin üzerine duyuyorum arkadaşlar. Pembenin üzerine çok güzel oldu yeşil diyorsunuz.
<laughs> Kimse öyle bir şey demiyor şu an.
Evet, ben biraz daha köpük atacağım.
Evet, benim müthiş slime'ım burada arkadaşlar. Görebiliyorsunuz.
Müthiş derken ben müthiş bir slime göremiyorum. Evet arkadaşlar.
Mısır gibi oldu yine diyeceksiniz. Biliyorum, evet, mısıra benzedi. Ya da bilmiyorum neye benziyor sizce şu an?
Bir de benimkine bakın.
Hiç olmadı bence.
Aynı şeker oldu arkadaşlar. Çileğe mi?
Şeker mi?
Çileğe benzedi sanki ya.
Zorlama bence.
<laughs>
Şuradaki köpüklerini alır mısın? Bütün alanım senin köpüklerinle dolu.
Tabii hepsini toplarım. Hepsini. Evet.
Evet arkadaşlar. İşte bu. Instagram slime böyle yapılır.
Bence
İşte tam olarak böyle.
orada bir hata var gibi arkadaşlar. Ben bir de bu pembeyi komple bunun üzerine boşaltacağım.
Boşalt var. Her şeyi boşalt üzerine belki tutar.
<laughs>
Evet. Şöyle göstereyim de. Şöyle arkadaşlar, şöyle.
Yani o kadar çok tıraş köpüğü atsaydım benimki de öyle sünebilirdi.
Çok mu tıraş köpüğü attım? Gerçekten söyleyin lütfen. Azıcık bir şey döktüm yani.
Evet. Benimkine bakın bir de arkadaşlar.
Bunun neresi Instagram slime?
Gayet de sünüyor bence yani. Bakayım, bakayım.
Sünemiyor.
<laughs> Bakar mısınız? Yani çok fazla sündürmeyi ben istemiyorum aslında.
Evet, birinci belli.
Gayet.
İkinci kim olmak istiyor arkadaşlar? Şu an soruyorum.
Hayır hayır, bence hayır tabii ki de. Buna onlar karar verecek. Hatta şöyle bir de mıncıklayın bakın.
Lütfen slime'a değmez misin?
Yani daha ne olsun arkadaşlar? Harika bir slime oldu bence. Ama
Evet arkadaşlar, siz karar verin. Bence daha fazla atışmayalım biz. Birazdan daha da kötü şeyler olacak diye korkuyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, bakalım kiminki daha güzel oldu.
Bir sessizlik lütfen. Bak.
Tamam tamam, ben de çıkaracağım. Bakın arkadaşlar. Çıtır çıtır çıtır. Çıtır çıtır.
Ha?
<laughs>
Şu an ağzıyla yapıyor sesleri.
Yani ben küçük köpük eklediğim için ben de ses çıkmıyor ama hiç önemli değil. Bence rengi çok güzel oldu.
Bahanelere aldırış etmiyoruz arkadaşlar.
Aha! Bir tane kaçak var. Ben slime'da senin köpüğünden istemiyorum. Bir tane de burada var. Evet arkadaşlar. Kararlarınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Kimin daha güzel olduğu.
Evet. Bu arada Çarkıfelek Slime da gelecek önümüzdeki günlerde, çok fazla istek var. Hazırlıyoruz. Yeni yarışmalarla yine karşınızda olacağız.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.